Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölümde yeni kadromla playoff maçlarımızı oynayacağız. Kadroyu bir tık güzelleştirdik. Şimdi ilk bir kadroyu göstereyim, daha sonra da playoff'lara geçelim. Kadromuz, yeni kadromuz daha doğrusu bu şekilde. Kadroya yeni eklenen iki tane isim oldu. Ben Yedder ve Ginola. Ve Zidane'ı da tabii ki geri aldık. Yani bizdeydi zaten, kadroda değildi sadece. Kadroya geri koyduk. Biraz da mecbur kaldım daha doğrusu Zidane'ı oynatmakta ama zaten iyi bir kart. Ben Yedder'i çok yapmak istiyordum, o yüzden yaptım. Ya Ben Yedder inanılmaz duruyor. Gerek atak pozisyonu olsun, bitiriciliği olsun, her şeyi çok iyi. Dribbling'i zaten bizi bence üst seviyelere çıkaracaktır. Zayıf ayağının 5 olmasıyla birlikte. Bu kadroda şu anda 3 tane zayıf ayak 5 var. Ben Ginola, Jesus oylaması yapmıştım YouTube'da topluluk kısmında. Tabii ki herkes mantıklı olarak Ginola'yı seçti ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben size uyup Ginola aldım. Sizlerin dediğini yapacağım demiştim çünkü. Ginola'yla da aslında oynamak istiyordum. Güzel de oldu. Yalnız Ginola'da tek bir sıkıntı var abi. Atak pozisyonu ve bitiriciliği kötü. Hadi Anter'la bitiriciliğini bir tık şeye yükseltiyoruz ama 89 atak pozisyonu bize bazı durumlarda sıkıntı çıkarabilir. 5-5 olması çok iyi zaten, tam benlik. Çeviklik dengesi biraz sıkıntı. Biraz ağır çünkü boyu da uzun. 1.86. Yani 1.80 olsa da şu dribbling statlarına sahip olsa çok sıkıntı olmazdı ama şimdi boyu uzun. Biraz zor döndüreceğiz. Onun dışında fizikseli, zıplaması, kafa isabeti falan iyi. Neden Jesus demiştim? Çünkü Jesus da hani zayıf ayağı 3 falan ama şöyle bir baktığımız zaman yani forvet, ikisinden birini forvet oynatacaktım. Hatta onu da söyledim. Forvet oynatacağım zaman bana Jesus daha mantıklı geldi. Çünkü hem atak pozisyonu hem bitiriciliği daha iyi. Çeviklik dengesi çok daha iyi. Jesus'un oyun içi çok güzel bir driblingi var. Hızı da daha iyi. Fizikseli de daha iyi. Kafa isabeti falan da var. Böyle bakınca tabii ki Jesus bir adım öne çıkıyor ama zayıf ayağı 3. İşte o kritik maçlarda sıkıntı çıkarabilir. Yoksa mesela Futbin'de falan karşılaştırdığımız zaman Jesus daha iyi santrafor oynuyor bu arada, onu söyleyeyim. Ama tabii ki ben de Ginola'yı seçerdim. Jesus kimse de yok demiş <laughs> bazı arkadaşlar ama bu yani onunla alakalı bir durum değil. Daha iyi kartları var çünkü adam, bu bütçe meselesi. Jesus'u da bir denemek istiyordum aslında. Şeyde kaldı. Bu hafta Cuma günü eğer şeyi promosu gelirse, bu The Captain promosu gelirse biraz sıkıntı olacak. Çünkü bunun fiyatı düşecek. 622'ye aldım. Belki de düşmüştür şu anda. İnşallah çok fazla zarar etmeyeceğiz yani, bundan etmeyelim yani.
Gerçi paramız falan var ama yine de çok zarar etmeden elden çıkarmak lazım. Şu playoff'ları bir oynayalım. Cuma gününe göre zaten her şey netleşir. Olmadı bir Jesus hamlesi gelebilir. Yani Jesus hamlesi gelirse de kadro yine bir tık farklı oluyor. Bakalım ama güzel. Yedeklerimiz de iyi. Lozano çıkarmıştık. Sterling çıkarmıştık geçen bölüm. Mesut Özil'i yaptım abi. Onu da göstereyim. Mesut'u da yaptım. Bunu da deneriz. Mesut güzel kart. Çeviklik dengesi çok istediğim gibi olmasa da o sonradan girince bence etkili olacaktır. Haydi ilk maçımıza geçelim. Abi Ben Yedder'i çok merak ediyorum ya. Ben Yedder, Ginola forvet, Foden, Neymar kanat yine. Kante, Zidane da orta saha. Zidane inşallah çok büyük sıkıntı çıkarmaz ya. Haydi bakalım ilk maçımıza geçiyoruz ve Eusebio'lu. Oy güzel takım. İyi takım. Ginola hayır abi ilk şutunu kaçıramazsın ya. Sen evet sen bizim forvetimizsin ya. Böyle bir şey yok abi. Kaleciyi baga soktu daha ilk şutu. Sen çılgınsın ya. Vallahi bu kart manyak. Çok iyi çok iyi. Her yerde ya. Bak o kadar şeye vücuda rağmen girdi attı orada golünü. Ginola hadi bakayım oğlum. Götür bakayım koy vücudu. Açısı dardı ama 3 tane şut çektik. 3'ünü de atamadı be. Haydi bakalım rakibimiz geldi ve Ben Yedder var, Hacı var, Ahmet Ra. Takım iyi. Tchouaméni 82. Yani çok iyi değil ama nasıl oynadığı önemli. Ginola açılışı yaptı. Abi yani sen de hata yapılacak en son adama hata yapılıyorsun ya. Sonra çıkıyorsun. Haydi bakalım rakibimiz geldi. Takım iyi, güzel bir Premier Lig. Ginola gitti. Ne yapacak? Bence gol. Gol abi gol. Oralardan genelde gol oluyor. Adam hep hata yapıyor ya çıkarken. Ben Yedder. 3 oldu.
Of. Oğlum bu Ben Yedder atıyor her yerden lan. Lan dedim blok olur hani, onu da atamaz ama attı. Gino aa. Şunu da atalım. Ben Yedder tabii ki doğru yerde. Çok kritik bir bitiriciliği var abi. Bu adam harbi clinical finisher yani. Hadi bakalım, rakip geldi ve oy, Totti CR7 var. Değişik bir takım. Yani zayıf yerleri var. Güçlü yerleri de var. Bakalım ne olacak. Abi oğlum abi şeyi bir türlü vermedin ki ama bana, ben nasıl savunayım abi onu? Dias'ı vermedin ki. Üzerinde çubuk yanıyor. Bir türlü vermedi Dias'ı bana. Lan ne var? Hiçbir şey yapmadım ki. Kaleye vuracak büyük ihtimal. Abi şu adamdan nasıl ben 2-0 yenik duruma düştüm ya. Ya. Neyse dur çevireceğiz ya. At. Hadi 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 döndük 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 hadi. Yok kardeşim bendesin bendesin. Her hareketin bende ya. Ben seni yeneceğim. Sen ister inan isterim ama ben bu maçın sonunda seni yeneceğim. Allah! Yok yenemeyeceğim. Şaka yaptım. Vazgeçtim. Oyun izin vermeyecek çünkü. Biliyorum. Yok vermeyecek evet. Abi bu şaka mı? <laughs> Şaka mı? Bu şaka olmalı ya. Şaka olmalı ya. Ya yazık ya. Gerçekten yazık ya. Hala şans var ama hadi. Bu adama yenilmeyeceğim.
Hadi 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 hadi. Basın şuna, aynen aynen. Hadi. Hadi ya. Ya ananı yani hep aynı şey o mu olur abi ya? Abi hep aynı şey mi olur ya? Bir farka ineceği zaman adamı tanrılar koruyor, yemin ediyorum koruyor ya. Hadi götür Neymar. Ha! Oh sana çok iyi oldu. Sen çoktan hak ettin bunu ya. Allah'ım ya Rabbim ya, biz gerçekten ne oynuyoruz bazen. Yani çok sorguluyorum arkadaşlar ya. Büyük bir aksilik olmadığı sürece ben bu maçı buradan bırakmam da. İşte yemin ediyorum oyuna güvenemiyorum ya. <laughs> Al işte. Kesmeyin oğlum birbirinizin pasını ya. Ya siz arkadaşsınız ya. Al sana Neymar. Al. Allah'ım ya Rabbim nasıl maç ya. Vallahi nasıl maç ya. Şuraya bak abi ya. Adamların haline bak. Neresi nerede oynuyor? Neymar nerede? Neyse şuraya Sterling'i koyalım da bari. Neresi forvete at. Lozano'yu falan. İnanılmaz ya. Bitirelim. Bitirelim. Bitirdik. Bitiremedik mi? Bitiremedik. Şaka gibi. Şaka gibi. Onu da bitiremedik. Buradan gol yersem bak oturur ağlarım. Yemin ediyorum ağlarım. Harbi ağlarım. Hoşt. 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 Attığı pasa bak. Önü bomboş. Attığı pas yani. Neyse şu maç bir bitsin de. Burayı gol yemeden bir atlatalım. Yani o Sterling'in pasını unutmayacağım ya. Önüm bomboş kardeşim. Adam kanattan gidiyor. Nasıl bir yere atıyorsun ya? Şuraya bakar mısın abi? Adamın 1.3 gol beklentisi var ya. Haydi. Zor bir maçı geride bıraktık. Yani oyun bakımından zordu. Ginola'lı, 94 Messi'li, Butralı. Dikkat. Driblingine dikkat.
Of, güzel. Kim attı? Ben Yedder. Çok güzel boşalttık alanı. Ah, kim pembe ya hani. Abi her boka ayak uzatıyor ya anasını satayım. Pozisyonun alakası yok. Ama yok, o çıkacak illa bir yerden çıkacak. At bunu. At bunu kral ol Ginola. Biraz ağır. Yani biraz değil, bayağı bir ağır ama yapıyor bir şeyler ya. O fiziğiyle falan en azından topu kaybetmiyor. O da önemli. Boş kale güzel. Neymar'la orayı çok iyi oynadık. Evet, finallere ulaştık ama devam ediyoruz. Şu anda 5'e 0'ız. 5 maçımız daha var. Haydi bakalım. Rakibimiz geldi ve Ben Yedder, Zola, David, ay David var, Renato var. Güzel takım. Yani gerçekten bu bölümde başka türlü bir gol yemedik ya. Ya çarpar önünde kalır ya çarpar yine önünde kalır. Kaleci sektirir, boş kaleye atar. Bak şeyi vermedi, görüyor musunuz bak. Bana Ruben Dias'ı vermedi abi yine. Sağ aşağıdayım, bekleyeyim, sağ yukarı çıkarıyorum. Ruben Dias'ın üstündeki adamı veriyor. Yani nasıl bir mantık bu? Aynı hizadalar. Ya şu gerçekten sağ analog yüzünden ben çok gol yiyorum ya. Bu maç yok, bu maç olmayacak ya. Deneyelim ama zor. Hadi ama Ginola, yani bu at artık. İyi koşturdu. Tamam abi çıkalım. Yok bu maçtan çıkalım. Çünkü 4 yediğim gol de aynı olamaz ya. Bence olamaz yani, o yüzden çık. Neymar, Baby Ronaldo, Ginola, Desailly, Cannavaro. Garip bir takım ya. Bu bendeki Ginola değil. Bendeki bu değil. Bendeki bu şutu atsa 2 ay sakat kalır. Kötü açtım. İyi, Ruben Dias oraya kadar çıkartmamam gerekiyor ya. Aynen abi, Ruben Dias oraya kadar çıkartmamam. Yani alırım diye çıkardım da olmadı. Eğer çıkayım diye starta bastıysa şu andan itibaren ciddi bir sorunu var.
Atsak mı? Artık atsak mı? Yani hocam <laughs> bir şeyler çal. Güzel. Hadi aldık penaltıyı. Hadi Yedder. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok iyisin. Haydi. <laughs> Ya bak. Çok farklı şeyler oluyor bu oyunda. Ben size söyleyeyim mi? Çok farklı şeyler oluyor. Ya inanın hayal bile edemeyeceğiniz şeyler oluyor. Ben söyleyeyim size. Yok yok, gerçekten yok. Gerçekten. Çok farklı bir maç bu şu anda. Yazık yani, yazık artık bu maç için yetersiz kalır. Ben öyle söyleyeyim. Bu maç bizde ama bu adam hiçbir şey yapmıyorken bu maçı kazanamayacak abi. Aç aç kaleciyi sen aç. Aç aç aç. Bu adam hiçbir şey yapmıyorken bu maçı kazanamaz. Kazanmamalı. Oyun ne kadar kötü olursa olsun bu adam maç kazanmamalı ya. <laughs> Yaptı. Ya, inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Ya böyle. Belliydi ki adamın zaten oynayışından, tarzından, maç içindeki kaymalarından falan hepsi belliydi. Anladı zaten kazanamayacağını. Ah EA, bunlar EA hep bunları işte şey yapıyor böyle ya, pohpohluyor. Bunlar yüzünden ya, EA yüzünden bunlar kendilerini bir şey sanıyor ya. Buna vereceksin abi, mağlubiyeti aldı da bana da galibiyet vereceksin ki o işler o kadar rahat çıkamaz. Adam zaten alacağı mağlubiyeti umursamıyor ki. Adam şu anda 1'e 9 zaten anasını satayım. Yani galibiyet alamaz ki bu adam. Haydi bakalım, rakibimiz geliyor ve oy Griezmann yapılmış. Paqueta falan güzel. Griezmann'ı ben de aslında eklemek istedim de kadroya. Yani yapabiliyordum da ama bilmiyorum, yapmak istemedim sonra. Yani faul ve büyük bir ihtimal gol ya. Oy. Çekme oğlum kaleciyi ya. Ne bela adamsın ya. Buradan attım. Abi çok... Ne oldu? Aha. Oy oğlum şey golü lan bu. Roberto Carlos çeviriyor da Zidane gelişine vuruyor ya Şampiyonlar Ligi'nde. O gol bu.
Hadi Ginola. Güzel. Evet, rakibimiz geldi. Sen de çıkma lütfen ya. Oynayalım abi. Yenileceksem de yenileyim. Yeter ki maç eksilsin. Haydi. Bu ne abi? Şey mi? E-spor mu bu? Aynen e-spor. <laughs> Bu e-spor. İyi oynadı. Haydi bakalım. Son iki maçımız. İkisini de kazanmamız lazım 32 puana ulaşabilmek için. Elimizden geleni yapalım. Bakalım rakibimizin kadrosu Eusebio, Messi, Totti Messi, Totti Jorginho, Rüdiger de vardı galiba. Oo, çok boş bıraktık ya. Anasını satayım, bir de Messi yani. Bu atak gol. <laughs> Çok da çevik abi. Rakibimiz iyi bence ya. Bu maç biraz sıkıntı. Oy. La. Abi adamın oyuncuları ısırıyor yani. Hepsi iyi kartlar. Zor abi, zor yani. Zor. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Bu adam bizle var ya, kedinin fareyle oynadığı gibi oynar. Oynuyor da zaten ya. Oğlum offside lan. Oha ya. Nasıl, nereye koşturdu oğlum Messi'yi? Evet arkadaşlar, maçtan çıktım. 26'da bırakıyoruz abi. Olamadık. 32 olamadık. Şöyle kadroyu genel bir değerlendirelim. Bu arada son iki gelen rakibimiz iyiydi. Yani onların da eline sağlık. 6 galibiyet, 3 mağlubiyette şu anda bıraktım. Kadro nasıl abi? Şöyle söyleyeyim. Ginola'yı beğenmedim. Yani açık söyleyeyim, beğenmedim. Bitiriciliği de iyi değil. Neyi iyi? Bak kartta şu dikkatimi çekti. Topu kolay kolay bırakmıyor. O bakımdan iyi. O da fiziğinden, gücünden büyük bir ihtimal. Topu gerçekten kolay kolay bırakmıyor ama bu saatten sonra bizim aradığımız forvet mi?
Ne yapmışız mesela? 12 maç 7 gol 1 asist. Ben Yedder'le de son maçlarda çok gol atamadım aynen. 12 maç 9 gol 5 asist. Ben Yedder iyi ama. Ben Yedder'in bitiriciliği, kıvraklığı çok iyi. Ama Ginola için aynı şeyi söyleyemeyeceğim abi. Yani neden Jesus diyordum? Zaten videonun başında söyledim. Adamda atak pozisyonu yok. Bitiricilik yok. Yani ben o Hunter'ın şeylerine de çok inanmıyorum. Yani base statı eğer böyle bitiricilik, yani şimdi en az bir bitiriciliğinin base statının 90-90 olması lazım abi. Bu kartta öyle bir durum yok. Ama bilmiyorum, kalabilir de satabilirim de. Onun dışında takıma Zidane eklendi. Zidane abi, Zidane aşırı ağır. Bakın bizim serverda Zidane maalesef zor abi. Zor. Yani oynanmıyor. Oynamıyor oğlum, adam oynamıyor ya. Dönemiyorum yani, Zidane'la dönemiyorum. Bu adamın ben hani şey diye koyuyorum takıma. Ofansif yönlü MO, yani iki yönlü hem ama ofansı da olacak. Abi ofansta da bir şey yapamıyorum Zidane'la. Bir tane gol attık. Onun dışında yani onları atıyor zaten. Buldu mu atıyor, sıkıntı yok da. Onu yaratana kadar çok sıkıntı çekiyorum ben. Yani Zidane'la alıp da top kaybetmemek pek mümkün değil. O yüzden Zidane'ı da çıkarmak istiyorum takımdan. Çünkü zaten şeyi de yok. Defansif farkındalığı yerlerde. Yani adam orada top çevirirken Zidane farklı yerlerde yani hiç alakası yok defansla. O da mesela son iki maçtaki rekabet şeyini düşürdü. O kadar kolay yenilmezdik. Ama Kante çok tek başına kalıyor. Zidane ortada yok. O yüzden rakipler çok rahat geldi. Ya iyi kart tabii ki, yani kaç milyonluk kart abi sonuçta. 1.4 milyon, 1.5 milyonluk kart. Ama yani verdiği etki olarak pakete değil, maalesef bir pakete değil yani. Pakete çok daha iyi. Çeviklik, denge olsun, dribbling olsun, pas, şut. Yani pakete daha iyi abi maalesef. Yani o yüzden Zidane'la bir kere daha oynayamayacağımı anladım. Aynı şekilde Ginola'yla da, yani yorumlara da yazmıştınız bu serverda dönmez diye. Gerçekten çok ağır. Boyu da uzun olduğu için çok zor döndürüyorum. Ama kart çok tatlı, onu beğendim. Topu kolay kolay kaybetmiyor. Santrafor için bu saatten sonra yetersiz olduğunu düşünüyorum. Çok net kanat oynar. Engine'le falan çok güzel kanat oynar bu kart. Ama Santrafor için yeterli olduğunu düşünmüyorum. Fiyatı ne durumda acaba? Düşüyor mu? Artıyor mu? Ben 622'ye almıştım. Hala o civarlardadır diye düşünüyorum. Bakalım ya, farklı bir şeyler yapacağız ama Ben Yedder'i çok beğendim. Ben Yedder güzel. Bakalım yani Zidane ve Ginola'nın değişmesi gerekiyor abi <laughs> maalesef. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.